Merhaba. Cursor uygulaması yazılımcılar için gerçekten de güzel bir araç. Ama ne yazık ki aylık minimum yirmi dolar gibi bir ücreti var. İki haftalık ücretsiz deneme süresi ise göz açıp kapayana kadar uçup gitti bile. Şimdi alternatiflerini arıyorum. V S Code üzerindeki Continue eklentisi şu ana kadar deneyebildiğim en umut verici araç. Ollama üzerinden kodlama modelini ve autocomplete özelliği için Codestral tanımladım. O şekilde kullanıyorum. Sonuçlardan memnunum. Uygun bir zamanda Aider uygulamasını da deneyeceğim. Ayrıca Claude Dev ve CodeGPT de var ama onlar da ücretli seçenekler. Bağımsız bir uygulama olarak Zed'i önerenleri rastladım. Tabii ki Zed bir I D E değil, sadece bir editör. Yaptığım araştırma ve denemelerden elde ettiğim sonuçları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu hafta OpenAI'nin kıdemlilerinden Mira Murati de istifa ettiğini duyurdu. Eski yöneticilerden Sam Altman dışında pek kimse kalmadı gibi. Biliyorsunuz Sam Altman OpenAI'yı tam anlamıyla ticari bir yapıya dönüştürme niyetinde. Gerekçe olarak bunun yatırımcıların bir talebi olduğu iddia ediliyor. Elimde net bir bilgi olmasa da bu gelişmelerin arkasında Amerikan ordusunun önemli bir ağırlığı olduğunu tahmin ediyorum. Murati'nin istifasında OpenAI ürünlerinin olası savaş aracı olarak kullanılması olasılığının bir etkisi var mıdır? Bunu yanıtlamak zor. Ayrıca bütün bu gelişmeler OpenAI'nin önünü mü açacak yoksa bir çöküşün habercisi mi? Bunu zamanla göreceğiz. Haftanın bir diğer önemli konusu Meta'nın dijital ikiz çalışmaları ile ilgili. Meta, insanların dijital ikizlerini yani avatarlarını Metaverse üzerinde hayata geçirmeye niyetli. Şimdilik bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.